Merhaba. Bu bölümde bezelye tarımında en kritik aşamalardan biri olan hasat sürecine odaklanacağız. Hasat zamanını nasıl doğru şekilde belirleyeceğinizi, hangi hasat yöntemlerinin en etkili olduğunu ve hasat sonrası en iyi uygulamaların neler olduğunu detaylıca inceleyeceğiz. Yüksek verim ve kaliteli ürünler için izlenmesi gereken adımlara birlikte göz atalım. Bezelye hasatı iki ana yöntemle yapılabilir. Elle hasat ve mekanik hasat. Elle hasat, özellikle küçük ölçekli tarlalarda tercih edilen geleneksel bir yöntemdir. Bu yöntem, bezelye bitkilerine ve tanelerine zarar verme riskini minimize ederken, aynı zamanda iş gücü açısından daha yoğun bir süreçtir. Elle hasatta, tanelerin olgunluğunu hissedebilmek, kaliteli bir hasat için avantaj sağlar. Öte yandan, büyük tarlalar ve ticari üretimler için mekanik hasat makineleri, zaman ve maliyet tasarrufu açısından idealdir. Ancak, bu makinelerin ayarlarının hassas olması, bezelyelerin zarar görmesini önlemek için son derece önemlidir. Makineler doğru kullanıldığında, hasat süreci hem hızlanır hem de yüksek verim elde edilir.
Bitkinin gelişimi, hastalık süreçleri, hasata yakınlaştığı zamanlarda hasat tarihleri, bunları belirledikten sonra hasata başlamış oluyoruz. Ee, hasatlarımız e, makineli hasat, makinelerle yapılmaktadır. Ee, bunun kolaylığı hem çiftçi açısından, hem fabrika açısından, hem zaman açısından önemlidir. Ee, insan gücüyle yapıldığı zamanlarda yani çok yüklü bir şekilde hasat yapmaktayız. Bu da insan gücüyle yapılacak şekilde değil. Dolayısıyla makineli hasat yapıyoruz. Hem hasatın hızlı olması hem fabrikaya bir an önce ulaşması e, kaliteli ve daha güzel görünümlü ürünlerin tedariğini sağlamaktayız.
Bezelye hasatının zamanlaması, bitkinin gelişim sürecini yakından takip etmekle başlar. Yaprakların sararması veya solması gibi işaretler, hasatın yaklaştığını gösterse de, asıl önemli olan bezelye kabuklarının dolgunluğu ve tanelerin büyüklüğüdür. Bezelye taneleri tam olgunluğa ulaşmadan önce yumuşak ve tatlı olmalıdır.
Hasat dönemi gerek müdürümüz gerek ziraat mühendislerimiz geliyorlar. Hasada gelen tarla için. Her tarla aynı anda hasada gelmiyor. Ürünün olgunluk derecesine göre mühendislerimiz bunun kararını kendileri belirliyorlar. Bu belirlenen hasat zamanı geldiği zaman firmamızın kendi bünyesinde olan makineleri geliyor, hasadını gerçekleştiriyor. Biz bu konuda tamamen firmayı takip etmekle mükellefiz. Firma makinesini, nakliyesini tamamen kendisi karşılıyor. Biz bu konuda da hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece mühendislerimize zaman tayin ediyoruz. Hepsi o. Ya Arkadaş olduğumuz mühendislerimiz. Artık bir arkadaşız ve bir üretim yaptığımız için neredeyse bir aile oluyoruz o tarla bazında. Sürekli gide gele gide gele. Onların fikirleri bizim için değerli ve bize çok daha yakınlar. Bu ilaç konusunda gerekli bilgiye bize bir telefon kadar yakınlar ve sürekli tarla kontrolünde zaten birlikteyiz. Bu yönden bizim çok büyük bir sözleşmeli üretimde mühendis avantajımız oluyor.
Hasat sonrası süreç, bezelye kalitesinin korunması için en az hasat kadar önemlidir. Bezelyeler toplandıktan sonra hızla işlenmeli ve depolanmalıdır. Bezelye hasatı dikkatli planlama ve doğru zamanlama ile yüksek verim sağlayabileceğiniz bir süreçtir. Hem elle hem de makineli hasat yöntemleri farklı ihtiyaçlara göre uyarlanabilir. Ayrıca hasat sonrası süreçleri iyi yönetmek, bezelye kalitesini koruyarak pazarda daha iyi sonuçlar elde etmenize olanak tanır.